Yani yeni konumuz da aslında bizim daha önce bölüm dört olarak işlediğimiz bu moment ve kuvvetleri kullandığımız konudaki yayılı yük konusu. Şimdi yayılı yüklerde ağırlık merkezi e, bulma işlemleri olduğundan önce biz ağırlık merkezi nasıl hesaplanır? Hani ona bağlı olarak da işte eylemsiz moment falan bunları verdik size. E, sonrasında bu yayılı yük konusuna geçtik. Böyle bir düzen daha iyi olacak. E, yayılı yük dediğimiz aslında bizim, bakın şu sağ tarafta bir şey var. Raf var. Rafın üzerinde yük var. Bu yük aslında tek bir noktadan değil de tam tüm noktalardan yayılı bir yük uyguluyor. Yani basınç gibi düşünebilirsiniz. Biz genelde ama bizim mühendislik hesaplamalarımızda bu yayılı yükleri tek nokta yüke dönüştürüp, basitleştirip öyle işlemlerimizi yapıyoruz ki hani çözümleri daha kolay bulabilelim. Böyle bir yayılı yükümüz varsa mesela tam merkezinden olacak bir tek kuvvetle değiştirebiliyoruz bunu. Bunları nasıl yapıyoruz? Bu dersimizde onu göstereceğiz. Şöyle. Şimdi basit yayılı yüklerin indirgenmesi. Yani biz aslında indirgeme yapıyoruz tek bir noktaya diye düşünebilirsiniz. Tabii yayılı yükler her zaman böyle sabit yükler olmayabilir. Bir önceki şurada gösterdiğim bir sabit olmayabilir. Mesela rüzgar gibi, yağmur gibi şeyler böyle farklı yayılı yüklere sebep olabilirler. Dolayısıyla bunları indirgerken de buradaki yayılı yükün şeklini göz önünde bulundurmamız lazım merkezini bulmaya çalışırken. Mesela burada Z ekseninde sabitmiş gibi düşünürsek sadece iki boyutta şöyle azalan bir fonksiyonla şekli oluşmuş yayılı yükün. Yani bu yayılı yükü sanki bir cisimmiş gibi düşünüp ağırlık merkezini bulmamız gerekecek aslında indirgeyebilmemiz için. Bizim yayılı yükümüz normalde bir basınç diye düşünebilirsiniz. Yani o yüzden şurada P eşittir P çarpı P X olarak vermiş. Bu bir basınç diyelim. Bu yayılı yük. Ama aslında basınç bu yani. Dolayısıyla bunun birimi basınç birimiyle aynı. Yani Newton bölü metrekare. Yani F bölü A şeklinde düşünebilirsiniz. Basınç olarak verildiğini. Tek eksen boyunca da aşağıdaki gibi oluyor. Tek eksen boyunca da yayılı yükümüz şu. Bunu sadece W ile göstermişiz bakın. W dediğimiz bizim şu aslında. Yani şu W ekseni olarak bir eksen tanımlamışlar. Y ekseni W diye düşünün. Bu da bizim Newton metre. Newton bölü metre. Üç eksende alan bu. Burada alan olmadığı için şu alandan bir tane metre gidiyor aslında. Tek tek uzunluk var. Sadece x uzunluğu var. O yüzden bu şekilde.
Devam edecek olursak, şimdi bileşke kuvvetin büyüklüğünü nasıl hesaplarız peki? Basitçe diyelim ki D X genişliğinde bir D A'ya etkiyen D F kuvveti var. Yani yapacağımız şey sanki bu bir cisimmiş gibi düşünüp bir integral eleman belirleyeceğiz bunun içerisinde. Biliyorsunuz integral elemanı belirleyip ağırlık merkezini belirleyebiliyorduk. Yani burada dikdörtgen şeklinde bir integral eleman belirledik. Ne yapıyor? Bu aslında sıfırdan x'in sonuna kadar, L'ye kadar değişen bir şekle sahip. İntegral elemanı bu, bu alanda sürükleyebiliriz. Yani bir integral alan arasında çözebiliriz. O yüzden integral elemanımız var bizim. Bu integral elemanımıza D F diyeceğiz. Şu şekilde. Ve bu bir alana sahip. Bakarsanız. Bu alanın x ekseninde D X var. İntegral çok küçük olduğu için. Y ekseninde de aslında y'miz var. Ve bu y bizim W ekseni burada. Şeyde, kuvvetlerde W olarak tanımlıyoruz bu ekseni. Dolayısıyla W çarpı D X oluyor. Yani W şurası. Onu belki şöyle gösterebiliriz. Yanındaki parantez X olmasının sebebi X doğrultusunda değişiyor demek bu. Yani X de herhangi başka noktada değişkenlik gösterdiği için. Şu mesafe W aslında. Bu şekilde düşünebilirsiniz. W çarpı D X. Tamam, bunu tanımladık. Bu aynı zamanda şöyle diyebiliriz. Eşittir D A. Bir de şimdi bizim e, bunu indirgediğimizde tek bir kuvvete indirgeyeceğiz dedik. Tek bir kuvvet var diye düşünün bu şekilde. Ve y ekseninde kiriş üzerindeki net kuvveti yazarsak y ekseninde. Aşağıya doğru pozitif alalım. İntegral D F olacak aslında bu. Yani şu D F'nin integralini alırsam ben tüm alandaki yayılı yükü bulabilirim. Bunda nasıl yapıyorum? Direkt şunun integralini alıyorum aslında. İntegral W X D X. Yani integral D A yaptım. Bu da alanı verdi dolayısıyla. Yani şu ifade integral bize tüm F'lerin toplamı demek. Tüm F'ler değil, sürekli ve yayılı olduğu için integral şeklinde oluyor. Tüm F'lerin toplamı. Yani süreksiz olsaydı burada şurada bir F, şurada bir F, şurada bir F olsaydı biliyorsunuz topluyorduk bunların hepsini. Toplam F yapıyorduk aslında. Ama sürekli olduğu için direkt bu toplam integrale dönüşüyor. Ve bu alan işte şimdi artık bizim şu eğrinin altında kalan yayılı yük alanı, W X'in eğrisi altında kalan alanı vermiş olacak bize.
Peki biz ne yapacağız? Bu işlemi yapacağız aslında. Bir sonraki slayta geçeyim. D F kuvveti O noktasında X D F büyüklüğünde bir moment oluşturur. Buna da ihtiyacımız var. O yüzden bunu kullanmamız lazım. Bir de bir bileşke moment işlemi yaparsak, hatırlarsanız zaten bunu hep yapıyorduk. Bir kuvvetlerin toplamı, bir de momentlerin toplamı yapıyorduk. Burada da aynı şeyi yapıyoruz. Kuvvetlerin toplamında y eksenindeki kuvvetleri topladık. Ama dedik ki sürekli olduğu için integralle değiştirdik bu toplamı. Momentte de aynı şey geçerli. O noktasına göre momentleri alacağız kuvvetlerin. Ama burada yine kuvvet sürekli olduğu için integral olacak bu. Bakarsak burada bir hani şu alanı düşünürsek sadece D F çarpı X düşünürüz. X çarpı D F yani. D F yerine de biz yine yukarıdan W X D X'i yazdık. Ve burası dolayısıyla bana integral ifademi verdi. En solda gördüğünüz. Ve bu da benim bileşke momentim. O'ya göre toplam bileşke moment. Şimdi bu yayılı yük varken varsaydığımız bileşke moment ifadesi. Buna bir diyelim. Bir de ikinci olarak biz bu yayılı yükü tek noktaya indirgeseydik, bir F R'miz olsaydı bu sefer bileşke momentimiz ne olurdu? Bu sefer de aslında bu F R ile bunun x'i çarpımı olurdu. X çarpı F R. Ve bu F R'yi artık tek noktaya indirgediğimiz için direkt F R olarak, yani integral değil de F R olarak yazacağız. Bu x dediğimiz ise bizim bilinmeyen ağırlık merkezi mesafemiz. X olarak. Bunu böyle bu şekilde yazdık. X üzeri çizgi, hatırlarsın zaten öyle yazıyor. X üzeri çizgi olarak. F R yerine ise bu integral W X D X'i yazıyorum. Neden? Bir, ön, bir önceki slide nerede? Ha, şurada. F R'yi bulmuştum bakın şurada. F R integral W X D X'ti. O yüzden burada integral W X D X'i yazdım. Şurada integral de var. Şunu bulmuştuk zaten. Şöyle diyelim. Bunu buraya yazmış olduk. Burası da yine bana şu ifade bir M R O verdi. Yani ikinci, şu birinci olarak gösterdiğimde tüm yayılı yükü kullanarak bir bileşke moment buldum. O, O, O'ya göre. İkincide ise bunu sanki tek noktaya indirgemişiz gibi düşünerek bir bileşke moment buldum. Dolayısıyla şu ikisi birbirine eşit. Bu ikisi aslında eşit.
Ve bakarsak bu ikisi eşitken tek bilinmeyen şu siyahla gösterdiğimiz x üzeri çizgi. X üzeri çizgi bilinmeyen. Dolayısıyla bunu bulabiliriz biz bu ikisini eşitlersek. Ne yapalım o zaman? Şunu alalım. Şuna eşitleyelim. Bir sonraki slaytta. Sonraki slaytta şöyle geçiyoruz. Ha. Eşitlediğimizde ve x'i çekersek burada. Yani şurada bakın, hatta şöyle yazalım olmadı. Daha anlaşılır olacak buraya. İntegral x w x dx eşittir x üssü integral wx dx. X'i çektiğimizde bakın integral x wx dx bölü integral wx dx olacak. Dolayısıyla şu şekilde bu x'i bulmuş olacağız. Burada wx dx dediğimiz D A bizim aslında. Bu şekilde de ifade edebiliriz. Ve şu sağdaki ifade aslında size tanıdık gelmesi lazım. Çünkü ağırlık merkezi ya da kütle merkezi bulurken ya da alan merkezi bulurken direkt bunu kullanıyorduk hatırlarsanız. Ve bizim yayılı yükte de aynı ifadeyi vermiş olduk. Dolayısıyla direkt, direkt alan merkezi formülü kullanarak biz tek bir noktada indirgeyip onun merkezini tanımlamamız mümkün. Bunu örneklerle anlatmak daha faydalı olacak. Hani bu teoriyi verdikten sonra. Şimdi birkaç örnek bakalım.